Herkese merhaba. Değişik pilav tarifi arayanlar için yapımının kolaylığı ve lezzetiyle herkesin severek yiyeceği pratik domatesli etli pilav tarifim var. Etlerimizi suyu çekene kadar pişirdikten sonra sıvı yağımızı ilave edelim. Soğanlarımızı ilave ettikten sonra bir iki dakika kavuralım. Biberlerimizi ve domateslerimizi ekledikten sonra bir iki dakika kavuralım. Son olarak salçamızı da ekleyip tüm malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra suyumuzu ilave edelim. Yemeğimiz hafiften kaynamaya başlayınca tereyağı ve tuzu ilave edebiliriz. Yemeğimiz iyice kaynamaya başladıktan sonra pirinçlerimizi ilave edelim. Pilavımızı ara sıra karıştırarak pirinçler yumuşayıncaya kadar pişirelim. Pilavımız piştikten sonra üzerine nane serpip servis edebilirsiniz. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.